Kim arkadaşlar? Evet, bugün Körfez sahiline iniyoruz arkadaşlar. Mehmet Çetin aradı bizi. Mehmet Çetin bizim bölgemize geldi. Hoş gelmiş kendisi. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika sonra Mera'ya geleceğiz. Arabamla gidiyorum şu an. Yanımda her zamanki gibi oğlum var. Evet, bu akşam Mehmet Çetin'le birlikte arkadaşlar güzel bir av yapacağız.
L R F ile hiç mırmır almadım ama.
Evet, L R F ile e, geçen gün ben mırmır aldım arkadaşlar.
Bugün alabilirsem.
Bu akşam bakalım gene aynı bölgeden mırmır alabilecek miyiz? İstavrit alabilecek miyiz? İnşallah. Mera'da şu an Mehmet Çetin bizi bekliyor. Çetin Balık'ta. YouTube'u Çetin Balık'ta ve YouTube'u Ömer Balık'ta ve YouTube'u Balık Sev nedir?
Balık duy. Ya.
Balık Dünyam nokta kırk bir arkadaşlar. Oğlumun kanalı Balık Dünyam kırk bir. Evet, onu da takip etmeyi unutmayın. Evet, şimdi arkadaşlar Çetin Balık da bizi bekliyor. Biz de şimdi onun yanına gideceğiz. Mera'da görüşmek üzere. Arkadaşlar çiftlik sahiline geldik. Şu an e, çapar atıyoruz. Denizi merak eden insanlar arkadaşlar. Az bir şey pislik var ama e, şu an akıntı olmadığı için bir dalga falan gelirse kıyı temizleyecek. Bu akşam yanımızda grubumuzdan, Balık Sevdası grubundan Mehmet Çetin ve eşi var yanımızda. WhatsApp Balık Sevdası grubumuzdayız. Arkadaşlar Mehmet Çetin geldi. Merak yanımızda.
Rastgele hobidaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz?
Evet arkadaşlar, o da L R F denemesi yapıyor.
Bugün, bugün Ömer abiyle L R F avına geldik.
Bir yandan çekim.
Şöyle birkaç saat takılacağız. Sonrasında on iki sekiz işe gideceğiz. Tüm, tüm hobidaşlarıma rastgele seviliyorsunuz, takipte kalın.
Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, meramıza geldik. Meramızda kim var? Sürpriz YouTuber Mehmet Çetin kardeşimiz geldi. Hoş geldin Mehmet. Eşiyle beraber gelmiş.
Hoş bulduk Ömer abi.
Bugün videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Mehmet, ne yapıyoruz şu an?
Bugün abi e, güzel bir L R F avı yapacağız. Güzel bir L R F keyfi yapacağız.
İnşallah hava kararmasını bekliyoruz.
Bütün hobidaşlarıma e, Ömer Balık'ta ve Çetin Balık'ta kanalını takip etmelerini rica ediyorum.
Teşekkürler. Evet.
Çünkü hem e, L R F disiplini yapıyoruz, light spin, spin, shore jig, slow jigging, surf, bütün avcılığı yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Eğer siz de takip ederseniz.
Mehmet Çetin e, bizim eski aile dostumuz arkadaşlar. Devamlı görüşürüz. Daha önce kıyı avları yaptık beraber. İnşallah daha güzel yapacağız. Ayrıca eşi, eşi de L R F'ye başladı.
Ömer abi flash'ı kapatırsan gözümü alıyor.
Benim oğlumu da biliyorsunuz.
Flash açık, göz, göz alıyor.
Tamam. Evet dostlar, şimdi yavaş yavaş meramızda ekipmanlarımızı kurmaya başladık. Hadi bakalım çaparamızı atalım. İstavrit saati geliyor. Güneşin batmasına bir buçuk saat kaldı. Av zamanı. Evet arkadaşlar, az önce Çetin Balık'la sohbet ettik. Hanım ile beraber hemen şurada av yapıyor. Ben de hemen yan tarafta oğlum Ahmet Samet'le beraberim. Ahmet Samet'in kanalı arkadaşlar Balık Dünyam nokta kırk bir takip edebilirsiniz. YouTube'da yeni kanalı var. İnşallah güzel büyüyecek. Çok heveslendi o da. Evet, ekipmanlarımızın yanına geldik. Şimdi hemen Albastar kamışımızı alalım. Şöyle L R F'mizi zaten kaldıralım. Rüzgarın etkisine düşmüş.
Evet dostlar. Bugün meramızda biraz yosun çoğunluğu var. Gördüğünüz gibi. O yüzden biraz uzak atış yapacağız. Kurşunumuz yirmi beş gram. Çaparamız yeşil Arnavut çaparası. Atışımızı yapmaya hazırız arkadaşlar. Elimde Albastar, her zamanki gibi Albastar Flores üç doksan kamışımız var. Evet, atışımızı yaptık. Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum bu tarafa doğru. Evet, çaparamızı dibe oturttuk arkadaşlar. Şu şekilde. Ara ara tabii yosun takılıyor. Normaldir. Şu an sular çekilmiş. Hadi bakalım, macera devam ediyor. Evet arkadaşlar, pinkeri çıkarttım. Voyage'nin orange
Şey, Aslan
kırmızı katili taktık. Bakalım. Bununla atışımızı yapacağız. İlk atış balık getirecek mi? <coughs> bir gram cikette yavaş yavaş suyun üstünden gidiyoruz.
Ben genelde surf ve spin yapıyorum da bu ara L R F'ye ısındım.
Balık çok sert olduğu için yırtıp atıyor kendini. Benim çektiğim.
Vurdu, bıraktı. Evet, gümüşlerin oynayışlarını görüyorum arkadaşlar. Evet. Çetin balıkta. Evet, Çetin balıkta. Balığı kaptırdı. Dur kalk, şey var, misine var.
Dur sana vereceğim. Tamam ver bırak. Bırak sana vereceğim.
Tamam.
Bırak sana vereceğim. <laughs> Ulan bırak.
Evet, balığı kaptı.
Lan gösterip geri vereceğim geri.
Balığı kaptı.
Geri vereceğim. <laughs> Lan geri vereceğim geri.
Evet. Çetin balıktayla balığın kavgası.
Abi bıyıkları da güzelmiş he.
Lan bırak.
Çetin balıktayla balığın kavgası arkadaşlar.
Geri vereceğim dur. Arkadaşlar havada yakaladı balığı. Al. Al.
Ama güzel balık maşallah.
Al al al.
Fena değil.
Evet, Çetin balıkta balık kavgası.
Çetin balıktayla kedinin kavgası.
Tırmık falan atar ya, yapma valla. Elini aç.
Dur atıyor mu yan? Yanaş şöyle, öne yanaş.
Ha şura açayım abi ya. Ya kedi bari dedim hani sizlere
Mehmet Çetin az önce kediyle düello yaptı. Kafa kafaya kapıştılar arkadaşlar.
Evet, yanımda arkadaşım balık aldım dedi. Evet, balığını aldı. Rastgele. Kaç gram kullandın abi jiket? Bir. Bir, biz de bir kullanıyoruz. Pink gel. Güzel. Haydi bakalım, av devam ediyor. Tekrardan atışımızı yapıyoruz. Bugün biraz balık nazlı. Ee, az önce pink gel kullanmıştım. Şimdi orange denedim. Evet, ağır ağır çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu akşam e, R L F avına başladık. Hemen yanımda Çetin Balık da var kardeşimiz. Çetin Balık'la beraber L R F deneyeceğiz. Şu anda da kedimiz burada. Okuma full spin kamışımız. Bir atışımızı yapalım bakalım bir. Bir yandan da telefonumuzun ışığını açalım. Aksiyon daha iyi olsun. Evet. Bu akşam kullandığım jiket Anchor bir gram. Şöyle göstereyim. Pink gel var arkadaşlar. Ruiji'nin pink geli. beş santimlik pink gel. Atışımızı yapıyoruz. Bakalım bu akşam sürpriz merada sürpriz balık bekliyoruz. Evet, ara ara yosunlara çarpıyor. Çok sığ burası arkadaşlar. Evet. Şöyle silikonumuzu çıkartalım.
Evet. Kuyruk kısmının hareketli olmasına çok dikkat edin. Burgulu olmasın. Şöyle sallanması gerekiyor. Evet. Aa, düşürdü. Evet. Arkadaşımız ilk balığını düşürdü. Olsun be. Sağlık olsun. İlk istavrit geldi. Az önce düştü arkadaşım. Çekil oradan. Bakalım tek tek başlayacak istavrit.
Bir tane yeter mi? Daha vereyim mi? Küçük, küçük mü? Al.
Yavaş yavaş sarımlarda, erimlerdeyiz arkadaşlar.
Aleykümselam Nafız elli beş.
Yanımda Çetin Balık da var YouTube'dan.
Ya var ya.
O da şu an canlı yayında YouTube, TikTok takılıyor arkadaşlar.
Onu her şeye götürdük geçen gün o.
Bir iki takip gördüm ama almadı.
Şey vardı yani.
Evet. Aha sen bakayım senin şeyine, iğnene bakayım mı? Çok hızlı çekiyorsun. Evet arkadaşlar, kıyıda gümüşleri görüyorum şu an. Yanında arkadaşımız iki balık çekti, düşürdü. Biz de bu silikonunu alamazsak farklı bir silikon deneyeceğiz.
Aleykümselam. Teşekkür etti. Ev neresi? Kocaeli.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm abi.
Hoş geldin.
Yayındasın galiba.
Tamam.
Neredesin? Bir saattir
.